Herkese merhabalar. Yeni bir kutu satışıyla karşınızdayız. Binance NFT Market'inde Faraland'ın ekipman kutuları satılacak. Bu kutular neyi içeriyor? İşte nasıl özelliklere sahip, nasıl satın alacaksınız? Bunlardan bahsedeceğim. NFT Market'e girdikten sonra bir kutunun fiyatının 10 dolar olduğunu göreceksiniz. 10 BUSD'ye ihtiyacınız var. Maksimum 10 adet alabiliyorsunuz. Ve bu kutunun içinden çıkan ekipmanlar sadece Binance'e özel, bu kutuya özel ekipmanlar olacak. Biraz sonra göstereceğim. Oyunun kendi içinde de ekipman satışları var. Ancak dediğim gibi bu ekipmanlara sadece bu kutudan ulaşabileceksiniz. Uzun süredir takip ediyorduk. Gruplarda da bahsettik. Ayın 17'sinde saat öğleden sonra 2'de olacak kutu satışı. Yani şu an video çektiğimiz saat itibariyle 19 saat kaldı. Kutunun içinden aşağı inelim. Bu oranlarda çeşitli ekipmanlar çıkacak. Şanslıysanız işte SSR vesaire elde ederseniz gerçekten değerli olabileceğini düşünüyoruz. Tabii bu yatırım tavsiyesi değil. Biz ayrıca muhtemelen kutu satışı bittikten sonra marketten de ucuza satanlar olabiliyor. Onları da toplamayı düşünüyoruz. İşte 10 dolar, 15 dolara bırakanlar, 20 dolara vesaire. Onları da kendimize göre satın alacağız. Kutu sayısı çok az, 10.000 tane. Alamazsanız üzülmeyin. Dediğim gibi ilk başlarda eğer gerçekten almak istiyorsanız düşük kar paylarıyla satanlar oluyor. Onları alabilirsiniz. Biraz Faraland'dan bahsedelim. Nasıl bir oyun? Onun da bir sitesine göz atalım. Faraland BSC ağında daha önceden Faraland'da işte karakter satışları oldu. Yaklaşık işte 20.000 karakter satıldı. Şu an karakter satın alamıyorsunuz. Ayrıca kendi token'ı var ve site içinde işte gacha kısmına geldikten sonra aşağıdaki resme tıkladıktan sonra böyle bir sayfaya geleceksiniz. Burada ekipman satışları var. Ancak bu ekipman satışları günlerdir açık. Ve ilk satış başladıktan sonra işte en nadirler hemen tükendi. Yani mitik filan çok nadir çıkmasına rağmen bu kutuları ilk alanlara daha yüksek bir oranda verdiği için Legendary vesaire tükendi. Şu anda işte çıkabilecek olanları aşağıda görebilirsiniz. İşte en nadirler Rare çıkabiliyor. Hala Rare'lerden tam çıkmamış olanlar var. Ama ağırlıklı olarak Common, Uncommon 5 Fara token'ı alabiliyorsunuz. Siteye işte girip MetaMask'ınızı bağlayacaksınız. Ondan sonra bahsettiğim yere girerek PancakeSwap'tan vesaire Fara aldıktan sonra 5 Fara'yla işte roll yapabileceksiniz. Buna da değinmiş olalım. Yani günlerdir açık bu. Onu belirtelim, tükenmedi. Yeterli ilgiyi toplayamadı demek ki. Veya işte bir strateji hatası yaptılar. Yani çok yanlış. Burada hem görebiliyorsunuz hem de ilk saatlerde en nadir ekipmanların tükenmesi kötü oldu.
Kutu satışı bu şekildeydi. Fara token'ı da şöyle gösterelim. Şu anda 3 dolar 63 cent. Ön satışı Polka Foundry'de yapıldı. Size bu platformdan bahsettik. 0.18'den satıldı. Fara da çok güzel değerlendi. Sizleri bu tarz platformlardan haberdar ettiğimiz için çok mutluyuz. En sonki Step Hero satışı da yine yaklaşık bir 30 kat yaptı. %50'si kilitsiz bir şekilde geldi cüzdanlarınıza. Ve 50 dolarlık bir alım hakkınız vardı. Eğer alabildiyseniz, şanslıysanız whitelist'e katıldınız ya da satış bittikten sonra ellerindeki tokenlar tükenmediği için ekstra bir alım hakkı tanıdılar. Hızlı olanlar alabildi. 50 doların işte aldığınız tokenların yarısını satabildiğinizde, kilitler açıldığında yaklaşık bir 500 dolar civarı bir para kazandırdı. Bu sadece %50'siydi tabi. Katılmış olanlara hayırlı olsun diyorum. Videomuz bu kadardı. Yarın biz bu paket satışına da katılacağız. Umarım faydalı olmuştur. İzlediğiniz için teşekkürler.